Bitlis ilimiz yüzde doksan altının üzerinde geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlayan şehirlerimizdendir. Tabii son yıllarda yaptığımız yatırımlarla beraber tarımsal mekanizasyondaki yenilikler, sulama sistemlerindeki yeniliklerimizle beraber, atıl tarım arazilerinin tarıma kazandırılmasıyla beraber şu anda yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında arazilerimizi dolu dolu kullanmaktayız. Tabii ilimizde bir sürü stratejik ürün yetişmektedir. Ee, sofralık domates üretimi de Bitlis'in ana ürünlerinden olmaya başladı. Biz e, bu sene iki bin yirmi iki yılında yirmi altı bin dekarlık alanda iki yüz sekiz bin ton sofralık domates üretimimizle yine geçen sene olduğu gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde birinci sıradayız. Tabii bunun şehrimize tarımsal hasıla anlamda çok büyük katkısı olmaktadır. Bu iki yüz sekiz bin ton domatesimizin Bitlis ilimize katma değeri tarımsal hasıla anlamında yaklaşık olarak sekiz yüz otuz iki milyon T L civarındadır. Domates e, ilimizde sofralık tipi olarak üretilmekle beraber sanayi tipi domates yetiştiriciliği de çok yaygındır. Tabii bizde yetiştiricilik tarlada yetiştiriciliği, tarla sebzeciliği çok yaygındır bizde. Sanayi tipi e, domateslerimiz de bizde herhangi bir endüstriyel sanayi tesisi olmadığı için biz bunu da yaş meyve sebze olarak sofralara Türkiye'nin seksen vilayetine, Irak ve Suriye pazarına arz etmekteydik. Ancak e, düşündük Tarım İl Müdürlüğü olarak, Tarım Bakanlığı olarak bu üretimlere nasıl bir katma değer sağlarız? Ürünlerimizi yarı mamul veya tam işlenmiş mamul hale dönüştürürken katma değer yaratma anlamında kurutmalık domates sektörüne de girmeye başladık. Tabii Cenab-ı Allah'ın vergisi, Bitlis ilimizin güzellikleri, iklimimiz domates kurutmaya çok da müsaittir. Şu anda sergilerde gördüğümüz domatesler simetrik olarak ikiye bölünmekte, tuz ile tuzlanmakta, gün kurusu anlamında. Güneyde e, bu domateslerin kurutulmuşu güney iklimimizde altı yedi gün iken bizde bazen sekiz gün on günü bulabiliyor. Tabii e, kendi haliyle doğal kuruma yöntemi bize bir de e, ürün kalitesini de artırıyor. Bizim şu anda batıdan davet ettiğimiz, Ege bölgesinden davet ettiğimiz iş, iş insanları var. Biz şu anda kuruttuğumuz domatesleri onlara satacağız. Onlar da gidip orada endüstriyel tesislerde farklı işlemlere maruz bırakarak ürünü Avrupa kıtasında işte Almanya'sı, Hollanda'sı, Baltık ülkelerine ve Amerika kıtasına artı Kanada'ya ihracatını yapmaktadırlar. Gönlümüz şunu arzu ediyor. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren ihracat noktasını direkt Bitlis ili yapacağız. Avrupa'ya, uzak kıta Amerika'ya bizim kendi üreticilerimiz eliyle ihracatını da biz yapmış olacağız.
Şu anda kurutulmuş domatesin Avrupa pazarında e, raftaki fiyatları beş dolar ile yirmi dolar arasında değişmekle beraber katma değeri çok yüksek bir ürün haline geliyor orada o pazarlarda. Bizim de amacımız özellikle önce dış pazar bulmak, dış pazarda ürünlerimize katma değer sağlamaktır. Halihazırda şu anda burada iki yüz elliden fazla işçi çalışmaktadır. Tabii domates üretim alanlarımız yirmi altı bin dekarlık alanda sezon boyunca Nisan ayından ta işte şimdi şu anda Eylül ayındayız. Ekim ayının sonuna kadar aşağı yukarı sadece domates sektöründe bizde yedi bin ile sekiz bin arasında mevsimlik işçi de çalışmaktadır.